Merhaba arkadaşlar, Gizem'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle porsiyonluk bisküvili pasta tarifi vereceğim. Çok pratik bir tarif. Şimdi malzemelerini saymaya başlıyorum. İlk olarak bir çay bardağı sütümü tabağıma koydum. Burçak bisküvümü veya da petibör bisküvümü, herhangi bir bisküvi yani. Ama burçak daha güzel oluyor. Bu şekilde yapıyorum. Süte bandırıyorum. Bisküvilerimi süte bandırırken bir pakette krem şanti çırptım. Şimdi ıslattığım bisküvileri bir paket krem şantiye bu şekilde sürüyorum. Tek kat. Geri tekrardan başka bir bisküviyi süte bandırıp üstünü kapatıyorum. Bir daha krem şanti süreceğim. Sonra üzerine yine bisküviyi ıslatıp sütle kapatacağım. Hepsini bu şekilde yapıyorum. İki kat şeklinde. Sonra bir yandan da çikolata sosu yaptım. Onu soğuttum. Çikolata sosunun arkasındaki malzemeye göre yapın. Soğuttum bu şekilde. Görüyorsunuz. Sonra üzerlerine döküyorum. Eşit bir şekilde kenarlarına doğru aksın. Biraz dinlendikten sonra servis yapıyorum. Çok pratik bir tarif. Denerseniz Instagram hesabımı şimdi alt sağ köşeye yazacağım. Oradan paylaşırsanız benimle ve yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Eğer ki istediğiniz bir tarif varsa benimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.